Muhalefet cephesinde değişim rüzgarları esmeye başlarken Düzcelilere C H P'nin başında kimi görmek istersiniz diye sorduk. Vatandaşların büyük bölümü Kılıçdaroğlu'nun koltuğu bırakmasını, yerine ise Ekrem İmamoğlu'nun gelmesinin daha doğru olacağını ifade ettiler.
Bence bırakmalı çünkü yani kaç tane seçim kaybetti artık. E, Yeni isimlere örnek olmalı. Yani yeni isimlere yer vermeli aynen abi.
Yer vermeli. Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun? O sence e, geçebilir mi yerine?
Yani bence Mansur Yavaş daha etkili olabilir abi.
Bir şey demeyeceğim. Bence kararsızım.
Kararsız mısın bu konuda?
Evet. Şimdi ben bir tane seçim kaybedeyim, daha da yüzümü görmezsiniz mesela. Mesela diyelim.
Aday olmaz.
Aday olmam.
Ben yetmiş yaşına girdim. Bu ana kadar Düzce Çilmi Pırbük'ün en büyük köyü bizim köydür. Hep yüzde sekseni C H P'liydi. Ama bu seçimde ne yaptı? P K K'yı bırakacağım, bilmem kimi çıkartacağım. Ya benim oğlum öldü askerde geçtiğimiz yıl. Nasıl ben sana oy vereyim abi? Ya bunları söylemese bir şeyler olacaktı abi. Yapamadı abi. Yapamıyor. Bu iki kelimeyi kullanmasaydı halkımız peşindeydi. Gördük bak, kafa kafaya gelmişti. O kelimeleri kullandı, yıktı kendini.
Ekrem İmamoğlu ne düşünüyorsun? Yerine gelebilir mi, yapabilir mi orayı?
Gelebilir abi. O onda biraz bir şeyler gösteriyor. Ha gelsin İmamoğlu, peşindeyim abi. Açık söylerim. Kimseden de çekinmem.
Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığından gitmeli mi?
Gitmeli tabii.
Niye gitmeli?
Yapamaz. Yapamadığı işini hep kaybediyor zaten.
Peki Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun abi? Ekrem İmamoğlu.
Uyar.
Yani yerini doldurabilir mi Kılıçdaroğlu?
Tabii fazlasıyla.
Ne düşünüyorsun Kılıçdaroğlu hakkında?
İyi. Oyu bile ona verdik.
Olmadı.
Nasip inşallah kazanır.
Sen ne düşünüyorsun abi? E, Kılıçdaroğlu.
Ben bir şey düşünmüyorum. Ben bir şey düşünmüyorum.
Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ekrem İmamoğlu da iyi. İyi tabii ya. Ekrem İmamoğlu iyi değil mi? İyi.
Kılıçdaroğlu'nun yerine gelse yapabilir mi abi?
Niye yapamasın? Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'ndan iyi.